Sekülerizm bazı kavramlarla, özellikle de laiklikle karıştırılıyor. Bu iki kavram medya organlarında, hatta ve hatta akademi dünyasında bile birbirinin yerine kullanılıyor. Fakat etimolojik ve tarihsel bağlamda değerlendirildiğinde aradaki farklar açığa çıkıyor. Sekülerizm, din ve toplum arasındaki ilişkiyi ele alırken, laiklik, din ve devlet arasındaki ilişkiyi açıklıyor. Laiklik en geniş anlamıyla din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması olarak tanımlanırken, sekülerizm, dinin toplumda prestij kaybederek referans olmaktan çıkması şeklinde açıklanıyor. Yani laiklik siyasal alanda söz konusuyken sekülerizm bireysel ifade ediyor. Laiklik bir siyasi ilke ve kural koyucu olarak işlev görürken, sekülerizm dinin dönüşümüne müdahale etmeden sürece adını veriyor. Bu durumda laik devletlerin seküler olmayan toplumları ya da laik olmayan devletlerin seküler toplumlar olabileceği söylenmektedir.